Uykuya o geçiş anı var ya, bilincin kapandığı an. İşte orayı geçemiyorum. Uyuyamadığım zamanlarda aklıma kötü şeyler geliyor. Günlük birçok birçok şeye kaygı duyuyorum demiş bir izleyicimiz. Evet, e, özellikle kaygı bozukluğu hastalarında tilki uykusu denilen tedirgin bir yapı, e, uykuya dalmayı güçleştiren bir ruh hali ve biyoloji söz konusu olabiliyor. Ben de uykusuz kaldığım günlerde e, zihnimin saçmalamaya başladığı anları önemserim. Çünkü uykunun bir anında, bir evresinde zihnimiz abuk subuk düşüncelere dalar. İşte o abuk subuk düşünceler kaygı anlamında değil, gerçeğin çarpıldığı, anlamların tuhaflaştığı bir evreye girer. O evre uykuya geçeceğimizin e, işaretidir. İyi bir şeydir. Onu görünce tamam, rahat uyuyacağım diye düşünürüm. Ve bazen gerçekten çok stresli olaylarla karşılaştığımız günlerde oraya geçemeyebiliriz. Buradaki sevgili izleyicimizin söylediği gibi orayı geçemeyebiliriz veya oraya geçemeyebiliriz. Özellikle çok kaygılıysak o evre bir türlü gelmez, uyku gecikir ve çok zorlanabiliriz. Dolayısıyla uyku bozuklukları birçok psikiyatrik hastalık için önemli bir işarettir. Ee, bu uykuyu düzenlemek üzere psikiyatristlere gittiğimizde yeterince vurgu yaparsak e, tedaviler ona göre düzenlenir ve rahatça uyuyabileceğimiz bir e, durum ortaya çıkar. E, doktorun tavsiyeleriyle. E, tabii her şey ilaç demek değil. Uyku hijyeni denen şeyler var. Yani mesela yaşadığımız, uyuduğumuz odanın karanlık olması, perdelerin tam çekilmiş olması, e, bu sahanın cinsellik ve uyku haricinde kullanılmıyor olması, odada televizyon vesaire gibi ışıklı cihazların olmaması, yatmadan evvel uzunca süre telefon gibi ışıklı cihazlarla ilgilenmiyor olmamız gibi şeyler uykumuzu daha kolaylaştırır. Yine bir miktar soğuğun, yani daha düşük dereceli bir ortamın uykuya daha müsait olduğunu biliyoruz. Vücut ısısına göre yüksek olan veya hemen vücut ısısı ayarındaki bir sıcaklık uykuya çok müsait değildir. Yani oda sıcaklığı denilen yirmi dört yirmi beş derece veya ondan biraz daha düşüğü uyumak için daha idealdir. Sıcaklık arttıkça uyumamız güçleşir.
Bunlara dikkat edilirse daha rahat uyuruz. Ama konu bunlardan ibaret değil tabii. Mutlaka bir psikiyatristle görüşmek gerekir. Az önceki gibi durumlar varsa onun önerilerini almak gerekir ki bu öneriler bazen ilacı da kapsayabilir. İlaç kullanmak dünyanın sonu değil. Ben de eğer uykuda bir sorun yaşayacağımı hissedersem pekala ilaç alıp öyle rahat uyumaya çalışıyorum. Çünkü uykunun doğru bir biçimde uyunması ertesi gün göstereceğimiz performansı ciddi anlamda etkilemekte. Dolayısıyla uykuyu muhafaza etmemiz lazım. Ruh sağlığımızın en önemli parçalarından birisi uyku. O kaygıyla uyku gücünün zorlanması bizim için ciddi sorunlara yol açacaktır.